Merhaba Kova burçları. Açılımımıza başlamadan önce yine bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Evet, şimdi ilk açacağım kart sizin bugünlerdeki odak noktanız, çözmek istediğiniz bir sorun olabilir. Bakalım. Bunun geçmiş ve gelecek konularına da bakmış olacağız. Şimdi araba kartı çıkmış bakın. Şimdi belki de bir yolculuk gündeminizde olabilir. Tabii ki burada aynı zamanda hayatınızda bir değişiklik, koşulların değişmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir ama bunu yapmaya gönüllü olursunuz. Yani mesela yeni bir şehre taşınmak, yeni bir eve taşınmak gibi bir başlı başına bir yenilik de olabilir bu. Ama onun haricinde hayatınızda var olan bir konuyla ilgili yeni bir yol, yeni bir yöntem denersiniz mesela. Ve yeniliğin iyi şeyler getireceğini söylüyor zaten. Siz görürsünüz yani eski artık sizin işinize yaramıyor. Buradan bir yere varamıyorsunuz. Ondan dolayı burada bir değişiklik yapmanız gerekiyor. Yani burada bir baskı hissetmeden aslında üzerinizde bunu görür ve yapmaya gönüllü olursunuz. Ve zaten hayatınızın kontrolünü elinize alın diyor. Yani bir şeyler kendiliğinden yoluna girsin diye beklemeyin. Ya da istemediğiniz bazı şeyler oluyorsa bunlar kendiliğinden düzelsin diye beklemeyin. Burada dizginler sizin elinizde diyor. Ve bunu yapmadıkça duramayacaksınız da diyor. Yani siz bir arayış içinde de olabilirsiniz. Burada işte bir şeyler olsun, kendiliğinden rayına girsin işler diye düşünüyor olabilirsiniz ama dediğim gibi bu olmayacak, duramayacaksınız. Öncelikle siz ne yapılması gerektiğini görüyorsunuz ve bunları yapmaya da gönüllü olmalısınız diyor. Gelelim geçmiş konularına. Geçmişte bu konuyla ilgili ne düşünmüştünüz, ne hissetmiştiniz ve dışarıdan nasıl görülüyordunuz acaba, onları görmüş olacağız. Şimdi belki de burada bahsettiğim konular bir kadınla ilgili olabilir ama onun haricinde belki de sizin bir meşguliyetinizle ilgili, üstelik çok fazla çalışıp çabaladığınız, çok gayret ettiğiniz bir meşguliyetinizle ilgili olabilir. Aynı zamanda bu eğlenceyi de içeriyor da olabilir ve hatta eğlenme kısmı biraz daha fazla bir yerde tutuyor olabilir burada.
Ama işte tabii burada aynı zamanda belki de sizi endişelendiren, korkutan bazı şeyler de olmuştur geçmişte. Ama diyor ki burada siz güvendesiniz. Bu sizin kaderiniz bu noktada diyor değnek kraliçesi. Yani endişelenmenize, korkmanıza gerek yok. Bu neyse, endişelendiğiniz konu her neyse bunu ifade edin, araştırın ya da sorun, soruşturun vesaire. Bu konuda yanıldığınızı, endişe etmenizi gerektirecek herhangi bir şey olmadığını kolaylıkla görebilirsiniz diyor. Şimdi ne şekilde hissetmiştiniz? Bir uzaklaşma hissetmiş olabilirsiniz. Bir konu olur, bir durum gerçekleşir, bakış açınız değişir ve bir şeyden, bir kişiden ya da bir konudan yavaşça uzaklaştığınızı fark edebilirsiniz. Aslında o konu, durum ya da kişi sizin için çok önemlidir, çok seviyorsunuzdur ama hayatınızdaki yeri giderek azalmaya başlar. Yani ya da sizin gözünüzdeki yeri değişmeye başlar. Çünkü sonuç olarak bunlar normaldir diyor ölüm kartı. Çünkü bizim gelişimimize katkıda bulunmayacak ya da bize faydası olmayacak olan şeyler hayatımızdan yavaşça uzaklaşmalı ki yenileri girebilsin. Bize katkıda bulunacak olan şeyler girebilsin hayatımıza. Yani o yüzden bunlara çok fazla takılmayın. Duygusal olarak kendinizi çok fazla yıpratmayın diyor. Yani böyle bir uzaklaşma içinde olduğunuzu hissetmiş olabilirsiniz geçmişte. Şimdi tabii ki bir zafer görüntüsü de vermiş olabilirsiniz. Aynı zamanda siz başkaları ne söylerse söylesin ya da işte aldığınız bir kararı mesela uyguluyor olabilirsiniz. Ya da daha önce başlattığınız bir işi tam da istediğiniz gibi sonuçlandırmış olabilirsiniz. Bu şekilde görülüyor olabilirsiniz çevrenizde. Fakat burada biraz da kendinizi yalnız da hissediyor olabilirsiniz. Yani bir yandan zafer kazandım duygusu hakim olabilir sizde. Ama bir yandan da yani sizi desteklemiyorlar gibi görülmüş de hissetmiş de olabilirsiniz kendinizi. Ama sonuçta burada ona takılmayın diyor. Siz neyi başarmış olduğunuzun farkında olun diyor değnek altılısı. Sadece belki de diyor yani burada bir zaman gerekiyor olabilir. Yani bir süre sonra belki de sizi anlayacaklar ya da bu kararınıza katılmıyor bile olsalar hani sizin itibarınız da arttı burada diyor, saygınlığınız arttı, merak etmeyin. Hani onlar hazır değiller, sizi anlamıyorlar bir noktada. O yüzden siz burada tabii ki zaferinizin tadını çıkarabilirsiniz de diyor. Gelecekte bakalım aynı sıralamayla Siz dışarıdan nasıl görüleceksiniz, ne hissedeceksiniz ve ne şekilde düşüneceksiniz? Ya da tavsiye pozisyonuyla tabii ki burada ne şekilde görülmelisiniz, ne şekilde bir görüntü vermelisiniz de diyebiliriz tabii ki. Azize kartı çıkmış bakın. Azize kartı anne özellikleri gösteren bir kadındır. Dolayısıyla koruyan, kollayan, destekleyen, yardımcı olan, bizim enerjimizi yükselten bir kadını temsil eder. Burada tabii ki karşılıklı enerjiler vardır. Belki de böyle bir kadından yardım alacak olabilirsiniz. Bir tavsiyesi olabilir size. Onu can kulağıyla dinlemeniz gerektiğini söylüyor. Belki de birdenbire karşınıza çıkacak. Size ummadığınız bir anda yardım elini uzatacak. O da olabilir. Ama siz belki de bu özellikleri gösterecek de olabilirsiniz. Bir kişiyi koruyacak, kollayacak, onu destekleyecek de olabilirsiniz tabii ki. Ya da tabii burada bir bekleme evresi de anlatılır aslında. Ve hatta bizim katlanmak zorunda olduğumuz ve bu konuda da biraz kendimizi çaresiz hissettiğimiz ya da bu katlanma, bu sabretme döneminde biraz yıprandığımız, belki de bize zor gelen bir süreci de ifade eder ama burada mecbursunuz bu bekleme evresine katlanmaya diyor Azize kartı. Çünkü burada bir değerlendirme yapılıyor olabilir. Yani duygular, düşünceler, belki de olay, durum her neyse bunlar konuşulmuş vesaire olabilir. Artık her iki tarafta köşesine çekilir. Yani bu süreyi karşınızdaki kişiye de tanımalısınız diyor. Anlayışlı olun burada. Ve her iki tarafa da iyi gelecek diyor. Yani belki de bir dinlenme evresidir bu. Her iki tarafa da iyi gelecek ve sonuç olarak burada tabii ki tekrardan belki de konuyu değerlendirmeniz de mümkün olabilir. Şimdi gelelim ne şekilde hissedeceğiniz konusuna. Bakın burada belki de ölçülü olmanız, hiçbir şey abartmamanız gerektiğini hissedeceksiniz belki de. Zaten empatinin de kartıdır, denge kartı. Belki de karşınızdaki kişinin yerine kendinizi koyup onu anlayacaksınız belki de. Böyle bir şey de olabilir. Hani ne hissediyorsanız, ne düşünüyorsanız bunlarla ilgili olarak daha ılımlı olmanız gerektiğini, ölçülü olmanız gerektiğini söyleyen bir karttır, denge kartı. Ne bunları yaşarken ne de bunları ifade ederken abartıya kaçmayın diyor. Daha kontrollü olmalısınız. Yani bu şekilde davranmanız gerektiğini hissedebilirsiniz mesela. Öyle de olmalısınız diyor dediğim gibi denge kartı. Aynı zamanda tabii ki yani sizi eğer ki bir kişi ya da bir konu bir durum sizin dengenizi bozuyorsa, yani belki de sizin huzursuz ediyorsa mesela bir durum ya da bir kişi de olabilir dediğim gibi. Yani bu konu hakkında da düşünmelisiniz diyor. Yani sizin dengenizi ne bozuyor aslında? Siz neyin olmasını istiyorsunuz? Bu konuları da değerlendirmenizi de fayda var diyor ayrıca. Ne düşünmelisiniz? Bakın aslında düşünmemelisiniz diyor kupa üçlüsü. Çünkü burada hiç düşünmeden evet deyin, onaylayın, tamam deyin diyen kartlardan bir tanesidir. Çünkü bu konular sizin çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz ve her fırsatta birbirinize yardımcı olduğunuz kişilerle ilgili olabilir bakın. Ve burada dediğim gibi öyle çok fazla uzun uzun sorgulamaya, düşünmeye gerek olmadığını ve konuya, olaya, duruma dahil olmanız gerektiğini ya da aklınızda, kalbinizde ne varsa bunu çekinmeden ifade etmeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü gerek yok yani burada şüphe etmenize, sizi yargılamayacaklar diyor. Ve hatta belki de hani güzel bir gelişme, güzel bir haber alabilirsiniz. Burada tabii ki bir mutluluk, bir kutlama durumu da söz konusu olabilir. Yani burada sadece olayın, durumun keyfini çıkarmalısınız da diyor. Evet, gelelim açılımın sonundaki kartı. Bunu da yine bir gündeminiz olarak kabul edebilirsiniz. Yıldız kartı çıkmış. Şimdi bakın denge kartında kontrollü olmalısınız demiştik. Yıldız kartında da artık bir konuda kendinizi kontrol etmenize gerek yok diyor. Uzun zamandır düşündüğünüz, değerlendirdiğiniz ve içinizde tuttuğunuz bir konu, bu olumlu bazı şeylerle de ilgili olabilir, olumsuzlarla da ilgili olabilir. Sizi sinirlendiren ya da kalbinizi kıran bazı şeylerle de ilgili olabilir. Sizin çok sevdiğiniz, hoşunuza giden bazı şeyler de olabilir. Dediğim gibi kontrollüsünüzdür, yani biraz daha kendinizi denetliyorsunuzdur bu konuda ama artık gerek yok diyor, içinizi dökebilirsiniz. Ve burada tabii ki bu içinizi döktükten sonra da bir rahatlama çok fazla, çünkü içinizde tuttuğunuz için bir gerilim yaratmış olabilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Gençliğin, güzelliğin, diriliğin kartıdır. Kendinizi oldukça iyi hissedebilirsiniz. Bunun neticesinde yenilenmiş gibi hissedebilirsiniz. Ama tabii burada aynı zamanda inkar mekanizmasından çıkış anlamına da gelir. Yıldız kartı belki de uzun zamandır görmek istemediğiniz, inkar ettiğiniz bazı şeylerle ilgili bir kabul yaşayabilirsiniz artık. Nihayet hani orada kendinizle bir yüzleşme durumu söz konusu olabilir. Bunun da etkisi aynı şekildedir. Kendinizi yine yeniden doğmuş gibi hissedebilirsiniz. Ama tabii bu noktada biraz belki de moraliniz bozulabilir. Ya da mesela bugünlerde tam da istediğiniz şeyler istediğiniz gibi olmuyor gibi düşünüyor olabilirsiniz, hissediyor olabilirsiniz. Yani şanslı olmadığınızı belki de düşünüyor olabilirsiniz ama siz orijinalsiniz diyor. Bakın yıldız kartı, içinizde bir yıldız var. O eninde sonunda parlayacak. Bu bir süreçtir. Bunun farkında olun ve bu süreç tamamlandığında yeniden şansınızın döndüğünü ve yine olmasını istediğiniz şeylerin olduğunu görebilirsiniz diyor. Azize kartında olduğu gibi bakın, yani süreç belki de katlanılması zor gibi gözükse de yine de buna katlanmalısınız diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Planları tıkır tıkır işleyenlerden misin yoksa aksayanlardan mı? Birinci gruptaysan kendini iyi hissetmek için rutinler yarat. İkinci gruptaysan fırsatların orada bil. Evet, bu hafta açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.